Selamünaleyküm. Hocam eğer sınavdan 90 üstü gibi bir puan alman gerekiyorsa, yani yüksek bir puan alman gerekiyorsa es geçmemen bir nokta var ki kesinlikle sözel mantık. Şimdi sözel mantığa ben farklı bir şekilde çalıştım. Hatta doğru düzgün adam akıllı çalışmadım. Sütten ağzım yandı. Bir daha çalışsaydım tam olarak böyle çalışırdım. O yüzden senin de Allah nasip ederse böyle çalışmanı istiyorum. Şimdi önce hemen ben kaynak ve hoca önerisi yapacağım. Kaynak ve hoca önerisini yaptıktan sonra ben nasıl çalıştım, niye ağzım yandı, bir daha nasıl çalışırdım bunlara değinip videoyu sonlandıracağız. Şimdi hocam kaynak önerisi olarak bir tane kaynak önereceğim sözel mantıktan. Bu kaynağı zaten bitirdikten sonra inşallah sözel mantıkta çok çok yol kat edeceksin. Ama baktık ki yeterli olmadı, istediğin hıza erişemedin, ulaşamadın. O zaman ne yapacağız? Ki şöyle bir şey var, bir kaynak daha önereceğiz. Onun dışında şöyle bir şey var hocam. Ben şöyle düşünüyorum. Genel kültür ve genel yetenekte en çok zaman yiyen 4 kısım var. Birincisi problemler, ikincisi paragraflar, üçüncüsü sözel mantık ve sayısal mantık da dördüncüsü. Yani 4 kısım. Onun dışında genel kültür, dil bilgisi, işte matematiğin sayılar ve cebir kısmı ciddi manada böyle çok eğer çalışırsan seni çok zorlamayacak şekilde sorular geliyor. Yani oradan baya baya zaman artırabiliyorsun. Yani tabii ki illa ki mesela böyle dedik diye sayılar ve cebirden tutar bir soru zorlar seni ama şöyle mantıkla düşündüğümüzde ciddi manada en çok zorlayacak 4 kısım var ve bunların üstüne gerçekten diğerlerinden daha farklı bir şekilde eğilmek gerekiyor. Peki sözel mantıktan kaynak önerisi ne? Hangi kaynak önerisinde bulunacağım sana hocam? Ben sözel mantıkta tüm çıkmış soruların çözülmesi taraftarıyım. Dünkü paragraf videosunda ben bazı çıkmış soruların çözülmemesi gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Ama sözel mantık bunlara dahil değil. Yani o yüzden sözel mantıkta ister kare kutusunu da alabilirsin. Yani informal yayınlarının kare kutu serisini de alabilirsin mantıkta. Fakat ben başka bir yayın önereceğim bu sefer. 7 İklim'in sözel mantıkla alakalı tüm çıkmış sorularını çözümleriyle beraber topladığı bir kitap var. Onun görselini sağa ya da sola koyarım inşallah. Sen de resmine bakarak siparişini yaparsın. Ki muhtemelen kitapların artık 2022 yılı çıkmaya başladı. O yüzden onu da bekleyebilirsin belli bir süre. Ama eğer hemen başlamak istiyorsan bir sene önceki basımından, yayınından da başlayabilirsin. Dediğim gibi şimdi kaynak önerisinde bulduk. Peki hocayı kimden dinleyeceğiz? Ben şöyle bir yanılgı, yani yanılgıya kapıldım. Şöyle bir yanlış yaptım hocam. Aker Kartal'ın ilk videosunu sözel mantıktan 11 tane videosu var. Sözel mantıktaki o ilk videosunu dinlediğimde sözel mantığı ne hikmetse anladığımı düşündüm ve bir daha video izlemedim ve elimden geldiği kadar soru çözmeye çalıştım. Böyle işte o da nasıl yani? Günlük düzenli değil kesinlikle. Bir kitap bitirecek kadar hiç hiç değil. Yani adam akıllı oturup sözel mantıkla hiçbir şekilde ilgilenmedim desem yeridir. Sadece denemelerde işte o da yapabildiğim kadarıyla sonra uğraşayım dedim uğraşmadım falan. Ya bu sınavda çok iyi anladım ki kararlı olmak gerek ve her konuya, her derse yeteri kadar vakit ayırmak gerek hocam. Ve sözel mantığı da kesinlikle es geçmemek gerek çünkü 4 soru geliyor. Ve bu 4 soruya da sınavda böyle birden takılıp da zaman kaybedersen diğer derslerin, diğer ciddi manada çalıştığın derslerin hakkına gireceğin için sınavda istediğin bir sonuç elde edemeyebilir. Sınav hakimiyetine düşebilir sınav esnasında. O yüzden Şimdi hoca önerisinde ne önereceğiz dedik. Aker Kartal'ın 11 tane videosunu izleyeceksen hocam benim gibi yapma, kesinlikle baştan sona dinle. Evet, mesela sen sözel mantık öncen vardır, senin DGS'ye girmişsindir veyahut da başka bir sınava girmişsindir. Sözel mantığa çalışmışsındır. Hakimiyetin yüksekse evet hani biraz oturtup sonra geri direkt sorulara geçebilirsin. Ama sözel mantıkla alakalı hiçbir şey bilmiyorsan ya Yelda Hoca'dan ya da Aker Kartal Hoca'dan, yine hocaların yanlara resimlerini koyarım inşallah, dinleyebilirsin. Yelda Hoca'nın 25 tane videosu var. Aker Kartal'ın 11 tane videosu var. Bunlar yenilenir muhtemelen yeni senede 2022'de yenilenir. Çünkü tam yenilenme sürecindeyiz. 2022 sınavına başlandığı günlerdeyiz. Hazırlanıldığı günlerdeyiz. O yüzden yenilenebilir. Fakat ben video sayısını şöyle ayarlamanı isteyeceğim senden. O yüzden kendine bu şekilde süre belirleyebilirsin. Aker Kartal'dan gittiğini varsayarsak ben ilk 11 videoyu 2 günde, yani günde 5'er videodan 2 günde halletmeni isteyeceğim. Ardındansa o bilgileri unutmamak ve çok güzel pekiştirip daha sonra sıkıntı yaşamamak adına sonraki 5 günde ciddi manada o sözel mantığa yüklenmeni isteyeceğim hocam. O kitaptan o 5 gün içerisinde ne kadar soru çözebilirsek çözeceğiz. Sözel mantığı bu şekilde 5 gün boyunca sözel, yani sürekli soru çözerek ilerlettikten sonra artık sözel mantıkta şöyle bir yol izlemen lazım. Her güne bir sözel mantık sorusu. Yani sınava kadar mutlaka ama mutlaka her gün bir tane sözel mantık sorusu çözeceksin. Eyvah! Almina geldi. Çocuklarla video çekmek tam olarak böyle hocam. Çocuklar olunca böyle oluyor ama devam. Hadi inşallah. Bu videoyu da bitirelim ve bugün yüklemek istiyorum. Hocam dedik ki sözel mantıktan her güne bir soru koyacağız. Böyle yaparsan eğer sözel mantık hakimiyetin aşırı derecede yükselir. Bildirim geldi. Aşırı derecede sözel mantık hakimiyetin yükselir. O zaman ne yapıyoruz? 2 gün boyunca Aker Kartal'ın videolarını dinledikten sonra 5'er videodan bir gün 6 video dinlemek zorunda kalacaksın. Toplamda 11 video olduğu için. Geriye kalan 5 günde de güzel bir şekilde Aker Kartal değil, sözel mantık sorularını 7 iklimin çıkmış sorularından çözüp halledip elinden geldiği kadar hepsini çöz kesinlikle demiyorum. Çünkü pekiştirmemiz lazım hocam. Bir bilgiyi dinledikten sonra arkasına ne kadar soru çözersen o kadar senin olur sınava kadar. Yani yanlış cümle kurdum. Bilgilerin, taze bilgilerin arkasına ne kadar çok soru çözersek o kadar hakimiyetimiz yükselir. Çünkü aradan zaman geçtikten sonra bilgiler unutuluyor, soğuyor, ara böyle açılıyor. O yüzden soru çözerken hakimiyetin o kadar yüksek olmuyor. Ama bilgiler sıcağı sıcağına. Eğer elinden geldiği kadar soru çözersen o zaman hakimiyetin ne kadar yüksek, yüksek olduğunu fark edeceksin. Şimdi <clears throat> eğer Yelda Hoca'dan dinlersek de günde 5 video izleyerek 25 videoyu 5 günde bitirebilirsin hocam. Yani 25 tane sözel mantık videosunu 5 günde bitirip sonrasında ise yine bir 5 gün kendine soru için zaman ayırdığında toplamda 10 günde inşallah sözel mantığa, hani mantığı iyice bir oturtmuş olursun. Tabii ki ileride soru çözüm videosu izlersin. Tabii ki eksik mi hissediyorsun? Bir soru bankası daha bitirebilirsin. Ama ilk etapta mutlaka ama mutlaka ben şu an sınava yeniden hazırlanan bir arkadaş olsaydım bu dediklerimin tıpatıp aynısını yapardım. 2 gün boyunca videoları ayırdıktan sonra 5 gün boyunca sözel mantık sorularını elimden geldiği kadar çözmeye çalışıp Taze olan bilgilerimi uygulamayla oturtmaya çalışır. Sonrasında ise her güne bir soru koyar, sınava kadar her gün bir, bazen de belki hatta iki tane soru çözerek sözel mantığı iyice oturturdum. Peki benim yanlışım ne oldu? Şimdi ona değinelim. Dediğim gibi hocam sözel mantıktan kare kutu almama rağmen, yani çıkmış sorular almama rağmen hiçbir zaman o çıkmış sorulara adam akıllı bakmadım. Soruları yapabiliyorsam hemen bir iki soruyu ben bunda zaman kaybediyorum diye düşündüm. Halbuki aslında zaman kaybı diye bir şey yok. Yani o soru sınavda karşımıza çıkacaksa elimizden geldiği kadar o konuyla alakalı soru çözmemiz gerek. Ve ben de dediğim gibi soru çözmedim. Denemelerde böyle yanlış yaptım falan ama geri nasıl çalışacağımı toparlayamadım, anlayamadım. Şimdi iki kere bu KPSS yolundan geçtikten sonra artık daha bir şeylere hakim oluyorsun. Ve nasıl yapılacağına, nasıl yapman gerektiğine daha çok kanaat getiriyorsun. Ve dediğim gibi ben şu an olsa daha temkinli, daha güzel bir şekilde çalışırdım sözel mantığa. Hocam sınava girdim. Paragraf zaten zordu. Bir de paragrafta şöyle bir sıkıntı var. Sınav esnasında böyle heyecandan belki tarihi coğrafyayı karıştırmıyorsun. Çok bilgi ağırlıklı ve çok tekrar ettiğin için, yani bilgi ağırlıklı olduğu ve sen çok tekrar ettiğin için karıştırmıyorsun. Ama paragrafta şöyle bir durum söz konusu. Anlama yeteneğini heyecandan böyle biraz yitirebiliyorsun. Bir okuduğunu iki kez okuyabiliyorsun. Sorular da zor olduğu zaman seni bu ne yapıyor? Sıkıntıya düşürüyor. Paragraf zaten böyle uzun bir süre sürdükten sonra sözel mantıktaysa şöyle bir sıkıntı yaşadım. Soruları çözerken baktım çok zamanımı alıyor. Ve zamanımı alması beni aşırı derecede panik, yani sınavda panik yapmama sebep oldu. Bu yüzden sınavın geri kalan kısmını iyi idare edemedim. Neden? Çünkü heyecanlanıyorsun, panik yapıyorsun. Geriye güzel bir zamanı kalmıyor genel kültüre özellikle. O yüzden daha çok panik olduğundan dolayı da biraz hızlı yapıyor gibi oluyor sınavı. Hakimiyetini yitiriyorsun. Yani sadece sözel mantıkta olan sıkıntım benim sınavın tüm hepsine yansıdı diyebilirim. Geneline yansıdı diyebilirim. Şimdi senden o yüzden şunu yapmanı istiyorum hocam. Sözel mantık basit alınacak bir konu, bir detay değil. O yüzden sözel mantığı kesinlikle es geçmiyoruz. Yüksek puan almamız gerekiyorsa hatta geometriden önce sözel mantığa çalışıyoruz. Yani hocam son cümlelerimi toparlayayım çünkü Almina biraz rahat vermiyor. Ben de videoyu ne olursa olsun çekeceğime söz verdim kendime bugün. O yüzden kendime olan sözümü tutmak adına çekiyorum. Son cümlelerim, ben ettim sen etme. Hiçbir dersi, hiçbir konuyu hele ki iyi olmadığını hissettiğinde boş verme hocam. O konuyla ilgili kafanda bir plan olsun. Çünkü KPSS net hedefi olanların sınavı. Yani kafanda bu işi bitireceksin. Diyeceksin ki sen bu 5-11 videoyu bitireceksin. Yanında bu kitabı bitireceksin. Günlük bir sorunu da bu kitapları baya baya ilerlettikten sonra gününe bir soru verip o soruyu çözeceksin. Bak hocam, eğer bu şekilde düzenli çalışırsan meyvelerini illaki eninde sonunda yiyeceksin. O yüzden meyvelerini alacaksın mı diyelim. Şimdi yapmamız gereken şey şu.
Hocam şimdi son kelimelerimi topluyorum. Yani KPSS'de hiçbir, daha doğrusu çalışırken kötü olduğunu hissettiğin bir konuya kararlı olacaksın. Ben bu konuda iyi değilim. Ben sözel mantıkta iyi değilim. O yüzden bu 11 videoyu 2 günde izliyorum. 5 gün boyunca sözel mantığın üstüne düşüyorum. Çünkü 4 soru geliyor. Geometriyle eşdeğer bir soru sayısı ve geometriye yaklaşık 3-4 ayını versen belki bu 4 soruyu yapamayacaksın ama sözel mantıkta iş bambaşka. Yani oranın boyutu çok farklı. Biraz emek verdiğinde, gayet günlük bir tane soruyla devam ettirdiğinde sözel mantık cepte bile hocam sözel mantığı. O yüzden ne yapıyoruz? Kararlı oluyoruz. Ben bu 11 videoyu bitiriyorum ve 5 günde sözel mantıkla alakalı bu 7 iklim soru bankasından sorularımı ilerletiyorum. Kalan zaman, yani kalan soruları ise her günde bir soru çözmek üzere sabah kalktığında olabilir, akşam olabilir, gün içerisinde ne zaman zaman ayırırsam bir tane sorumu çözüyorum deyip kararını kesin kararlı bir şekilde kararını verdikten sonra sözel mantığa çalışmaya başlıyorsun. Çünkü dediğim gibi es geçilecek bir konu değil hocam, 4 tane soru geliyor. Güzel bir şekilde çalıştığında, hatta bu soru kolay bile gelirse hani böyle 5-10 dakikanı bile almayacak soru. Yani 5-10 dakikalık zamanını almayacak bir konu. Çok yorulduğum için cümlelerimi toparlayamıyorum. Çok yorulduğum için hızlı konuşuyorum. Bir an önce kafamdakileri aktarmak, daha çok verimli olsun diye unutmamak adına. Hakkını helal et hocam. Benim elimden gelen bu kadar. Bir yanlışım, bir hatam olduysa affola. İnşallah faydasını göresin. Hayırlı çalışmalar diliyorum.